Evet, herkese merhabalar. Bugün BİM'in 2 Aralık aktüel ürünleriyle karşınızdayız. Bakalım bir hafta sürecek indirimde hangi ürünler var? Hadi bakalım başlıyoruz. İlk ürün astronot figürlü gece lambası 109 TL. Uzay figürlü ışıklı kumbara 179 TL. Karanlıkta parlayan tek kişilik nevresim seti 299 TL. Denge topları 89 TL. Clementoni robotik bilim seti 159 TL. Tablo çeşitleri adet fiyatı 24.50 ile listede yerini alıyor. Aktivite masa tabure seti 349 TL. Starcom dekoratif ışık 199 TL. Duvar saati 69 TL. Dörtlü askılık 49 TL. Kalemlik 34.50. Duvar rafı 49 TL. Çerçeve 29.50. Puzzle 34.50. Üçlü çekmece 59 TL. Karanlıkta parlayan yıldız ve gezegenler 24.50. Sabun atölyesi 39 TL. Farklı desenlerde çizgili ve A5 boyutunda olan bilim temalı sulu kapak defter 69 TL. Uzayı keşfediyorum serisi 12.50. Üçlü yumurtalık seti 15 TL. Küçük kaşifler kitapları adet fiyatı 19.50. Matematik ünite hikayeleri uzay yolculuğu farklı çeşitlerde adet fiyatı 9.75. 10.8 volt gücünde çift akülü vidalama seti 399 TL. Homotech marka 8 inç boyutunda tablet 1199 TL fiyatıyla karşımızda. 4 çekirdekli işlemci, 2 GB RAM, 32 GB dahili hafıza özellikleriyle. Makyaj malzemeli ledli ayna seti 129 TL. 120 cm 60 cm ölçülerinde gaming çalışma masası 499 TL. 10.000 mAh kapasiteli powerbank 99 TL. Şarj data kablosu 39.90. Vakumlu siyah nokta temizleyici. Bu ürünün duş, banyo ya da 5 dakika sıcak havlu uygulandıktan sonra kullanımı daha iyi sonuçlar veriyormuş. 59 TL ile listede. 1.3 inç büyüklükte ekranı 5 ile 7 gün arası şarj süresiyle akıllı saat 149 TL. 90 cm 190 cm ölçülerinde katlanır yatak 399 TL. Fileli çalışma koltuğu 499 TL.
Dekolav 3 katlı modern ayakkabılık 399 TL. Modern kitaplıklı çalışma masası 499 TL. 4 katlı kitaplık 299 TL. 20'ye 60 beyaz duvar rafı 99 TL. Beyaz orta sehpa 249 TL. Şarjlı damacana pompası 49 TL. House pratik şarjlı lamba, kalem tıraş ve kalem kutusu 49 TL. Kablosuz şarj özellikli masa lambası 129 TL. USB UFO LED aydınlatma 29.90. 70x25 ölçülerinde Maxfit box torbası 99 TL. Maxfit'ten 65 santim ölçüsünde dokulu game ball 149 TL. Pompa dahil fiyatı. 65 santimetre ölçüsünde pilates topu ve pompası 119 TL. Pilates minderi 89 TL. Egzersiz çekme kayışı 179 TL. Ağırlık eldiveni 59 TL. Karın egzersiz tekerleği 69 TL. Yoga roller 79 TL. Multifonksiyonel direnç bandı 69 TL. Pelvik egzersiz aleti 149 TL. Zemine sabitlenen mekik aleti 99 TL. Loop band seti 29 TL. Elastik esneme bandı 49 TL. Telefon taşıyıcı spor kol bandı 39 TL. Üçlü pilates band seti 39 TL. Fitness eldiveni 69 TL. Egzersiz zarları 39 TL. Göz masaj aleti 16.50. Güral porselenden 18 parça porselen yemek takımı 349 TL. 700 ml bambu kapaklı cam kavanoz 65 TL. Paslanmaz çelik doğrama bıçağı 109 TL. 1100 ml bambu kapaklı cam kavanoz 75 TL. Boyalı ayaklı dörtlü kahve yanı bardak 49.50. Boyalı ayaklı ikili su bardağı 39.50. 500 ml silikon kılıflı bambu kapaklı cam matara 99 TL. 350 ml desenli cam pipetli kapaklı bardak 109 TL. Large ve X large bedenlerde erkek kapüşonlu mont 449 TL. Large ve X large bedenlerde çıt çıtlı oduncu gömlek ceket 169 TL. 20 santim ölçüde paslanmaz çelik cam kapaklı sahan 109 TL. Paşabahçe üçlü semaver çay bardağı 34.50. 415 cc cam hazneli narenciye sıkacağı 22.50. Paşabahçe'den 12 parça şini fincan takımı 125 TL.
Renk geçişli pomponlu bere kadınlar için 34,50. Bu dönemde birçok yerde ve reklamlarda çok sık karşılaştığımız bu ürün listemizde Kumtel markasıyla karşımıza çıkıyor. 2499 TL. Işıklı kettle otomatik kapanma, susuz ve kuru çalışma emniyeti özellikleriyle 249 TL. Devrilme emniyeti olan, aşırı ısınmaya karşı koruması olan ayarlanabilir termostatlı 2000 watt gücünde Kumtel dilimli radyatör 1249 TL. 9 parça saklama kabı 139 TL. Kapaklı mikser kabı 32,50. Salata kurutucu 65 TL. 43 x 124 cm ölçülerinde farklı desenlerde ütü masası 449 TL. Silikonlu ürünler 19,50. Özellikle balkonları olmayan evlerin vazgeçilmezi kurutmalık 249 TL. Silikon streç kapak seti 59 TL. Farklı renklerde mutfak gereçleri 24,50 adet fiyatıyla. 1200 ml mikrodalga fırında kullanılabilen kristal yuvarlak tencere 24,50. Farklı renklerde mutfak gereçleri 24,50. Farklı desenlerde 60 santimetrelik ebatıyla konuşan Defne bebek 139 TL'lik fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Lelia oyuncak bebek 79 TL. Farklı çeşitlerde sevimli boyama kitapları adet fiyatı 13,50. Safari kutu oyunu 79 TL. Ve son olarak Becerikli Parmaklar oyunu 79 TL'lik fiyatıyla karşımıza son ürün olarak çıkmaktadır. Bu videomuz BİM'in aktüel ürünleri videomuz bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için ve destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Mutlu alışverişler diliyorum herkese. Hoşça kalın.